Playoff'un ikinci turundaki rakibimiz belli oldu. Oklahoma City Thunder'a karşı mücadele edeceğiz. İlk turda Dallas Mavericks'i dört sıfır elemiştik. Bakalım bu seride neler bizi bekliyor. Hava atışı ile playoff'un ikinci turu başlayacak ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Bu maçlarda çok daha dikkatli olmam gerek çünkü Russell Westbrook oyunda hatayı affetmiyor arkadaşlar. Çok daha kusursuz hücum etmem gerek. Derken üçlükte bir anlık boş kaldım, atışım başarılı, maça üçlükle başladım. Normalde yani e, gerçek hayatta playoff'a kalamadılar ama oyunda şu anda sezonun en iyi takımı konumunda Oklahoma City Thunder. E, playoff'a birinci sıradan girdiler ve genel hani e, Doğu Batı ayrımı olmadığında da N B A'in en iyi takımı şu anda Oklahoma City Thunder benim kariyerimde. Bakalım e, nasıl bir tur bizi bekliyor ama e, şunu söyleyebilirim: Russell Westbrook bu e, playoff serisinde bir kırk elli sayı ortalaması tutturabilir. E, bunun da sebebi Hall of Fame olması. Ne alaka derseniz şöyle anlatayım. Zaten biliyorsunuz Hall of Fame'de karşıdaki bilgisayar oyuncusu çok daha güçlü oynuyor ama hani normal oyuncular bile, normalde hani, e, basit oyuncular diyeceğimiz oyuncular bile N B A standartlarına göre Hall of Fame'de karşınıza geldiği zaman inanılmaz oynayabiliyor. Abi Russell Westbrook durmuyor. Durduramıyorsunuz yani. Good shot defense veriyor ama yine de atıyor. Bu arada basket faul çıktı. Russell Westbrook'un da ikinci faulü oldu. Yalnız şu anda takım halinde on iki sayı attık ve bunun yedisi bana ait. dörtte üç ile yedi sayı, bir rebound, bir asistle başladım maça ki bu da sekizinci sayım oldu. Charlotte forması deyince aklıma geldi. İlk sezonda, e, konferans finallerinde Miami Heat'le karşılaşmıştık ama orada hep demiştim, e, ve o seriyi dört sıfır geçmiştik. Hani keşke Cleveland'la karşılaşsaydım çok daha güzel olurdu falan diye. Umarım bu sezonun finalinde, bu playoff'ların finalinde, e, Cleveland'la karşılaşırız. O Kyrie Irving'li, LeBron James'li, Kevin Love'lu kadroya karşı oynarız. Bu arada Kobe Bryant ardarda arda iki üçlük attı sanırım. Bu maçın yıldızlarından bir tanesi olacak. Gerçi yıldızlarından bir tanesi olacak falan demek yanlış oldu ama, e, Kobe zaten her haliyle yıldız. E, iyi oynayacak demek istedim. Oh, bu arada Dion Waiters'tan çok iyi bir top çaldım. Hızlı hücum şansı. Steven Adams'ın üstüne yüklendim. Aslında Wilson Chandler'a atabilirdim ama böylesi daha güvenli oldu. Maça normal performansımdan biraz daha iyi değil de daha çok hani skora dayalı bir başlangıç yaptım. Bu arada hemen double team geldi. Carlos Boozer fırlattı resmen onu. Orada bir faul çalınabilirdi ama biraz da şansın yardımıyla sayıyı buldu. Biraz sayı atınca maçın başında, biraz demeyeyim de bayağı attım yani. Şu anda yirmi beş sayı attık. Bunun on ikisi benden derken Kobe Bryant'tan çok iyi bir pas. Ve alley-oop smacıyla tamamladım. Gerçekten güzel anlaştık. on dört sayı, iki rebound, dört asist ve yüzde seksen üç saha içi yüzdesinden bahsediyoruz. Orta mesafede bir anlık boş kaldım. Henüz ilk çeyrek bitmedi ve on altıncı sayım oldu. Böyle bir başlangıç yaptıktan sonra koçun beni kenara alması gerçekten çok anlamsız. Ee, ya bırak oynayayım işte. Bu arada D J Augustin'e çok güzel bir pas. Onun da orta mesafeli atışı başarılı. Bana double teamler geldikçe ben böyle paslar vermeye devam edeceğim ama D J Augustin, e, mükemmel bir playoff geçiriyor diyebilirim. Ed Davis'e içeride pas. Orada bir ters eşleşme vardı. Ed Davis farkı on bire çıkardı.
Sayı attıkça double team gelmeye başlıyor ve double team gelmeye devam ettikçe ben de pas vereceğimi söylemiştim. Ee, şimdilik işe yarıyor ve asistim biraz yükseldi. Bu arada Anthony Morrow'u pazara kadar gönderip çok iyi bir pas verdim. Ed Davis sayıyı buldu. Onlar ilk turda Memphis'le karşılaştılar. Biz Dallas'la karşılaştık. Yanlış hatırlamıyorsam onlar seriyi... Oo, bu arada Ed Davis'e çok güzel bir alley-oop pası. Ee, onlar seriyi dört iki geçti. Biz dört sıfır geçtik ama bizim e, dört sıfırımız ya, parçaladık ya Dallas'ı. Onu hani hep, hepiniz izlediniz yani. Ee, bu seriyi dört sıfır geçebilir miyiz bilmiyorum ama bu seriyi dört sıfır geçersek büyük ihtimalle şampiyonuz demektir. Ya çünkü bu seriyi dört sıfır geçmek gerçekten çok zor. Bence dört iki geçeriz bu seriyi ama yani dört sıfır geçersek de efsane olur. Çünkü hiç maç kaybetmeden bir seriyi geçmek, özellikle de bu seriyi derken D J Augustin kaldığı yerden devam ediyor. Russell Westbrook'u ilk çeyrekte faul problemine sokup kenara göndermiştim ama ona rağmen altıda beşte on sayıyla oynamış. Oo, çok güzel pas, Ed Davis içeride tamamladı. Videoda göstermiyorum ama şu anda Russell Westbrook bir otuz sayıda falan olabilir. Ön toplamda kırk üç sayı attılar. Bunun otuzu Westbrook'a ait olabilir. Bu arada çok güzel bir pas. Ed Davis kullanmadı. Benim atışım başarılı ve on sekizinci sayım oldu. Westbrook hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Bunları daha önce de söyledim ama, e, şu anda Oklahoma'ya karşı bir playoff serisi oynayacağımız için, e, tekrarlayayım. E, Russell Westbrook kırk beş sayı, yirmi rebound, yirmi asist yapabilir ama bu galibiyeti getirmiyorsa bu doğru oynamak değildir. İyi oynamaktır, güzel oynamaktır ama doğru oynamak ve iyi oynamak arasında çok büyük fark var. Ve Russell Westbrook o, e, hani sadece iyi oynuyordu, doğru oynamıyordu bu sezon. O yüzden M V P off. Bu arada bayağı uzaklardan gönderdi Wilson Chandler ama maçta altıda birle falan oynuyor şu an. E, ya sadece iyi oynamak eşittir doğru oynamak değil. E, tabii doğru oynamak iyi oynamayı gerektiriyor ama işte, e, tamam hani Kevin Durant sakatlandı, başka sorunları vardı Oklahoma'nın ama, e, ben M V P'likten falan bahsediyorum. E, Russell Westbrook hak ediyor mu sorusuna direkt hayır demiştim hatırlıyorsanız. E, çünkü hani istatistik eşittir M V P'lik demek değil. Hadi ona da bakalım, hani istatistiklere de bakalım ama sayıya, asiste, rebound'a falan değil, verimliliğe bakalım. Russell Westbrook'un çok verimli olduğunu söylemek güç. E, o yüzden zaten, e, eleştirildi bu kadar. Bu arada yirmi dört saniye bitmek üzere, uzaklardan üçlüyü gönderdim. Of. Yalnız ikidir bayağı uzaklardan üçlüyü buluyoruz. Ben de on dörtte onla yirmi beş sayıdayım şu anda. Maçın başında bu maç herhalde az rebound aldığım maçlardan bir tanesi olacak falan demiştim ama, e, dört rebound daha alırsam triple double gelecek. Bu arada Kobe Bryant üçlüyü gönderdi. Üçüncü çeyrekte yine akmaya başladık ve ben de on üçüncü asistimi yaptım. Üçüncü çeyrekler bizim çeyreğimiz. Ben bunu anladım yani. Bu Lakers'la üçüncü çeyreklerde patlama yaşıyoruz diyebilirim. Bu arada üç dört kişiyi üstüme çekip mükemmel bir pas verdim. Wilson Chandler üçlüyü gönderdi. Al da at dercesine paslarlar ya, o buydu işte. yetmiş altmış bir maç hiç fena gitmiyor derken Russell Westbrook'tan bir top kaybı geldi. Bakmayın bunları gösterdiğime, Westbrook şu anda bir kırk sayıda falan olabilir derken Jamal Crawford'un hareketiyle basket faulü alamadım orada, sadece faul çıktı. Bu arada buradan bir duyuru yapayım. Bunu Facebook sayfamdan yazmıştım ama belki görmeyenler vardır. E, Twitch kanalımı tamamen güncelledim arkadaşlar. Bundan sonra aktif bir şekilde canlı yayınlarla karşınızda olacağım. Ama maalesef canlı yayında MyPark falan oynayamıyorum. Geçenlerde Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece e, Kırmızı Kep kanalıyla birlikte, yani Burak abiyle birlikte bir canlı yayın yaptık. Bayağı sohbet ettik. Bayağı da uzun sürdü. En son kapattığımızda yayını gece saat dörttü. E, N B A finalleri dört Haziran'da başlayacak mesela. Maç başlamadan önce bir canlı yayın yapıp ya yapabilirim değil, kesin yaparım yani. Bir N B A sohbeti falan yaparız hep birlikte. E, güzel şeyler bizleri bekliyor. Mesela canlı yayın yaptık, ha ondan bahsediyordum. E, bayağı bir maç falan yaptık, sohbet ettik ama e, bizim internetlerimizin upload hızları kötü olduğu için maalesef Türkiye'de e, çok iyi şeyler yapamıyoruz. Hani, e, dört yüz seksen p, üç yüz altmış p e, kalitesinde yayınlar yapıyorum. Ve e, o dediğim üç yüz altmış dört yüz seksen p kalitesindeki videolara tüm upload hızımı veriyorum. O yüzden MyPark'a falan giremiyorum. E, online maç atıyorum ama hani MyPark'a hiç girilmiyor. Giriliyor da yani çok e, lag oluyor diyebilirim ama PlayStation dörtte bomba yayınlar sizleri bekliyor bu arada. Fast Break'te Kevin Durant sabit kalmak istedi ama dua etsin ki poster olmadı.
Just ridiculous.
Üçüncü çeyrekteki etkili oyunumuz sayesinde şu anda öndeyiz. doksan üç yetmiş altı maçın bitimine yaklaşık yedi dakika kaldı. Wilson Chandler bir anlık boş kaldı. Atsa farkı yirmiye çıkaracak ama atmamayı tercih etti. Neden bilmiyorum. yirmi dört saniyenin bitimine son on saniye Kobe Bryant alır almaz üçlüyü gönderdi. Kobe Bryant. Wilson Chandler boş atmadı. Kobe el üstü e, atarak farkı yirmiye çıkardı. Yalnız e, şunu bir kez daha anladım. Wilson Chandler gerçekten e, böyle Nick Young kadar güvenebileceğim bir oyuncu değil. Kritik dakikalarda hiç güvenmiyorum zaten. Sağı solu belli olmuyor. Bu arada yirmi dört saniye bitmek üzereyken Alper Abdülcabbar farkı yirmi ikiye çıkardı. on bire ikilik bir seri yakalamışız. Oklahoma biraz kendine gelince taraftarın da desteği arttı. İçeriye girdim. Russell Westbrook bu faul yüzünden hani cinayete teşebbüsten bir iki yıl falan yatsa yeridir. Bu faul <laughs> değil çünkü ya. Basit bir faul değil. Neyse ben de e, sayı bulmaya devam edeyim. E, bu arada toplamda seksen yedi sayı atan Oklahoma'nın yaklaşık bir elli sayısı. Şu anda abartmıyorum. Maç sonunda bakacağım kaç sayı attı bilmiyorum ama bir elli sayısı Russell Westbrook'un. Bundan eminim ya. En az elli sayı attığından eminim şu anda. Ve e, farkı on bire indirdiler. Double team'le sürekli peşimden koşuyorlar. Julius Randle içeride bomboş alır almaz smacı bastı. Benim de pota altında vurulan smaçlar arasından en sevdiğim smaç bu. İkinci turun ilk galibiyetini aldık demek isterdim ama şu anda fark on üç sayı ve maçın bitimine üç dakika kırk beş saniye var. Hiçbir şey belli olmazdı yani. Daha önce çok daha büyük farkların çok daha kısa sürelerde kapandığını gördük. Dion Waiters atışı başarılı değil. dokuzuncu reboundımı aldım ve triple double'a sadece bir rebound kaldı.
Yalnız ikinci tura da triple double'la başlamak çok güzel olacak derken ilk galibiyeti garantilemek istiyorum. kırk ikinci sayım oldu. Şu anda Westbrook bayağı deli dana gibi oynuyor yani. Hiç yanında falan duramıyorum istesem de böyle bir anda o altmış birinci sayısı olmuş. Westbrook biraz abartmış. İçeriye girdim. Steven Adams faul yaptı. Basket faul. Garip bir şekilde koşarak itiraz etti ama yani dediğim buydu işte. Russell Westbrook isterse doksan sayı atsın, yüz sayı atsın. Ee, ama biz galibiyet aldığımız sürece benim için çok önemli değil. Ben on sayı da atsam, yirmi sayı da atsam, e, önemli değil yani. Bu arada Wilson Chandler çok güzel kat etti. İçeriye sayıyı buldu. İşte şimdi galibiyeti garantiledik diyebiliriz çünkü maçın bitimine bir dakikadan az kaldı. Ed Davis perdeye geldi. Bir anlık step back yaptım. Orta mesafeli atışım başarılı ve kırk dokuzuncu sayım oldu. Fark da on beşe çıktı. Maçın bitimine yirmi iki saniye kaldı ama triple double yapmam için sadece bir rebound'a ihtiyacı var. Evet, bu olabilir ve yes! <laughs> Yine son anda gelen bir reboundla triple double yapmış oldum ve maçı yüz on altı yüz üç kazanıyoruz. Oldukça güzel bir galibiyet oldu ve serinin ilk maçını deplasmanda kazandık. Bu çok büyük bir avantaj olacak bizim için. Bakalım The Kid bu maçta nasıl oynamış? otuz birde on sekizde kırk dokuz sayı, on rebound, on sekiz asist, iki top çalma, bir de blokla oynamış. Bakalım diğer ooo diğer oyuncular ne yapmış diyordum ki Russell Westbrook altmış beş sayı atmış. Ama diğer oyuncular mesela Kevin Durant on iki sayıda, Steven Adams on iki sayıda, diğerleri hiçbir şey yapmamış. Biz de, e, skor dağılımı biraz daha iyi ve galibiyet alan taraf biz olduğumuz için hiç sıkıntı değil. Evet, böylelikle bu bölümün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölüm altı yüz beğeniyi geçtiğiniz anda hemen yüklenecek. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin, takipte kalın.